Hazır olun kızlar. O haklı. Bloom, sihirli Winkler. Bloom, sihirli Winx. Aa, durum kötü görünüyor. Şekil değiştirelim. Ama seçme şansım yok. Onların hakkından gelmeliyim. Hazır mısınız kızlar? Düşüreceğim. Bloom sihirli Winx. Bloom sihirli Winx. Dönüşmemiz gerek. Bizim sıramız. Winx! Görürsünüz. Magic Winx!
Gitmelerine izin veremeyiz.
Dönüşüm. Magic Winx! Hadi kızlar, Magic Winx! Magic Winx!
Hazır mısın Bloom?
Sihirli Winx'e dönüş. Magic Winx! Sihirli Winx! Hadi kızlar gelin. Sihirli Winx! Pekala kızlar, Sihirli Winx.
Her şey yoluna girecek.
Sihirli Winx. Şimdi sıra bizde. Sihirli Winx, Sihirli Winx.
Onun kontrolünde.
Sihirli Winx.
Hadi daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Enchantix. O zaman kendimizi savunsak iyi olacak. Sihirli Winx. Hadi kızlar, Sihirli Winx, Sihirli Winx. Bloom, Sihirli Winx. Aa, hayır, hayır. Bloom, Enchantix. Hadi yapalım. Winx, Enchantix. Winx, Enchantix. Winx, Enchantix. Winx, Enchantix. Winx, Enchantix. Tek bir şey yapabiliriz. Winx Enchantix.
Dur, dur, dur. Şimdi başla.
Winx Enchantix.
Ama biz onları durduracağız.
Winx Enchantix.
Durdu tatlım.
Stella haklı. Believix gücü bize 3 farklı kanat türü verdi. Speedix kanatları lazım şimdi. Winx Speedix. Evet, ne bekliyoruz? Winx Believix. Hadi bakalım. Winx Believix. Hadi kızlar, Roxy'ye yardıma gidelim. Winx Believix. Winx Believix. Merak etmeyin, sizi koruyacağız. Winx Zumix. Winx Believix. Sıra bizde kızlar. Winx Believix.
No, İmdat!
Ha? Winx Speedix. Dönüşüme başlayabiliriz artık. Believix güçlerimizi birleştirelim. Winx Believix. Winx Zumix. Hazır mısınız? Winx Believix. Winx Sofix. Şimdi Winx Believix. Şimdi ışınlanma kanatları. Winx Zumix. Winx Believix. Winx Zumix.
Winx Lavix! Winx Zumix! Winx dönüşün! Winx dönüşün! Sihirli Winx dönüşün! Sihirli Winx Harmonix! Winx dönüşelim! Aa! Winx dönüşün! Hep buradaymışlar. Hadi Winx. Deriz Winx dönüşün! Winx dönüşün! Winx dönüşün! Ne bekliyoruz peki? Hemen oraya gidelim. Sihirli Winx! Sirenix! Winx hemen dönüşün! Winx dönüşün! Sihirli Winx! Sirenix! Winx dönüşün! Sihirli Winx! Sirenix! Sihirli Winx! Sirenix! Winx dönüşün! Sihirli Winx! Sirenix!
Ki bunu nasıl yapacağız?
Sihirli Winx! Sirenix!
Artık işe koyulmalıyız.
Winx dönüşelim! Winx de arkanızda olacak. Sihirli Winx! Sirenix!
Sin.
Winx dönüşmemiz lazım. Sihirli Winx! Sirenix! Sihirli Winx! Sirenix! Winx dönüşün! Sihirli Winx! Lumix!
Deliydi.
Winx dönüşün! Sihirli Winx! Bloom! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Blumix! Winx onu Eldora'ya yaklaştırmayalım. Sihirli Winx! Blumix! Ah! Ah! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Metex! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Blumix! Dönüşmemiz gerek. Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Metex! Winx dönüşün! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx! Metex! Sihirli Winx! Blumix! Oyun zamanı Winx! Sihirli Winx! Blumix! Sihirli Winx!
Bloomix. Sihirli Winx, Mythic. Kızlar, peri zamanı. Sihirli Winx, Bloomix. Sihirli Winx, Bloomix. Sihirli Winx, Bloomix. Sihirli Winx, Butterflix. Hadi kızlar, dönüşmemiz lazım. Sihirli Winx, Butterflix. Sihirli Winx, Butterflix. Winx, hadi dönüşelim.
Ama Bloom, Butterflex gücü mantarın karşısında etkisizdi.
Doğrudan değil. Sihirli Winx, Butterflix. Hemen harekete geçmeliyiz. Sihirli Winx, Butterflix. Winx, hadi dönüşelim. Sihirli Winx, Butterflix. O kaçmaması lazım. Hadi dönüşelim. Sihirli Winx, Butterflix. Hadi hemen dönüşelim. Sihirli Winx, Butterflix. Sihirli Winx, Butterflix. Hadi kızlar, hemen dönüşelim. Sihirli Winx, Butterflix. Winx, dönüşelim hadi. Sihirli Winx, Butterflix. Hadi, ne bekliyoruz? Sihirli Winx, Tynix. Sihirli Winx, Tynix. Dönüşüyoruz. Sihirli Winx, Butterflix. Winx, hadi dönüşelim. Sihirli Winx, Butterflix. Sihirli Winx, Butterflix. Sihirli Winx, Butterflix. Sihirli Winx, Tynix. Sihirli Winx, Tynix. Sihirli Winx, Tynix. Sihirli Winx, Butterflix.
Winx Club, Cosmic Wings, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz bu Cosmic Wings. Oh, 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 oh.